Yürü.
Şimdi sevgili Beşiktaşlılar, Türk futbolunun şevkle, aşkla takipçileri, saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler.
Hocam ayağıma niye vuruyorsun ya?
Vurmuyorum, hayır.
Yanlışlıkla ha.
Zannediyorsunuz ki ben bir Beşiktaş düşmanıyım. Asla. Ben isterim ki Beşiktaş Bayern'in içinden geçsin.
Bravo.
Sinan'ın deyimiyle.
Ağzın bal yesin.
Ben aslında içinden geçsin falan bu deyimler fazla
Hocamın
Ağzın bal yesin.
hoşlanmam.
saçının arkası çok güzel bak.
Futbolda yenmek var, yenilmek
Ha.
Arkada saçının arkasına bak, çok güzel.
var, elemek var, elenmek var. Daha önemlisini söylüyorum. Şayet
Ertem'e bak ortada nasıl kaldı.
Beşiktaş Bayern'i elese, elerse ki elemesini canı gönülden Allah biliyor istiyorum.
Evet. Evet. İstiyorsun da.
Ama 40 yıllık futbolun içindeyim. Hepiniz gibi, hepimiz gibi. Bunun bir kısmı hakemlik, şeyi, çocukluk yıllarım, daha sonra medyacılık.
Hocam niye çok uzun anlatıyorsun her şeyi ya? <laughs> Çabuk çabuk anlat ya.
Sonuç. Beşiktaş Bayern Münih'i elerse Türk futbol tarihinin en büyük sürprizlerinden birini gerçekleştirmiş olur.
Ha. Süslüyor oğlum. Tamam. Tövbe tövbe estağfurullah. Nasıl bir
Bir soru
Şayet bir
hakaret bu ya?
sorabilir miyim?
dakika.
Araya bir girebilir miyim?
Türk futbolunun hakareti ya.
Ama kızmayacaksın.
Türk futbolunun hakareti ya şu an.
Söz veriyor musun?
Beşiktaş'a hakaret ediyor.
Kulağımla oynama.
Yok, bir şey yapmıyorum.
Saçımla ne olur.
Türk futbolunun hakareti ya.
Doğru, sürpriz değil mi Ahmet?
Sinan abi bir soru sorabilir miyim?
En büyük sürpriz değil mi?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bravo Ahmet, bak burada sana hak veriyorum.
Gökmen abi bir saniye. Hocam kızmazsan bir soru
En büyük sürpriz.
Ben neye kızdım şimdiye kadar?
sorabilir miyim?
Yok.
Kızmayacaksın ama. Söz veriyor musun?
Tabii ki.
Şeref sözü veriyor musun?
Bak burada Ahmet Çakar'a destek
Tabii ki.
Hocam Beşiktaş Bayern Münih'i elerse bikini giyecek misin?
veriyorum ben abi.
Tövbe tövbe estağfurullah, o kadar değil ya, olur mu?
Aa ben bunu...
Hayır ama kızmayacaksın.
Aa hocam
Olmaz.
Kızmayacağım dedim.
belden aşağı.
Ben istemem.
Hayır.
Yok yok ben
Belden aşağı Ertem hiç
Hayır ama.
istemem.
yakışmadı sana.
Niye belden aşağı değil ya?
Abi Ertemciğim.
Ya hocanın öyle bir ayıp
Ya arkadaş
Kızmayacağım dedim.
ayıp ayıp.
hocam bak uzun uzun anlatıyorsunuz.
Oo.
Uzun uzun anlatıyorsunuz.
Şimdi Ertem.
Konuyu bakın, konuyu sağa sola karıştırıyor.
Ya gitti
Ben
Şimdi sen
bikini.
sadece
sana terbiyesiz desem terbiyesiz değil.
Ama hayır kızmayacağım dedim.
abi Ertem'im ya niye konuyu hocam sen de kabahat.
Kızmıyorum. Küstah desem küstah da değilsin.
Niye konuyu uzatıyorsun?
Cinsi, bir dakika.
Ya bikini diyor adam, sen de konuyu kapatmışsın.
Cinsi sapık desem asla cinsi sapık değilsin.
Abi benim dediğimi söyleyecek misin hocam?
Sen ne istiyorsun?
Hocam saçının arkası çok güzel.
Beşiktaş ya abi karıştırmayın ya, ciddi bir şey konuşun.
Peki istiyorsan şey yapalım.
Beşiktaş Türk futbolunun en büyüğüdür bundan sonra.
Daha kötü, daha önemlisini söyleyeceğim.
Kısa anlat ne olur.
Şayet Beşiktaş Bayern'i elesin iki maç sonunda.
Evet.
Ya bu kolay mı?
Evet.
1-1-0-0. Nasıl elersen ele.
Söylenir ne var? Söylesin.
Tamam boş.
Beşiktaş bir üst tura çıksın.
Söylenir.
Burada o mükemmel Beşiktaş formasını eşofmanla giyeceğim. Fikret Orman'a rica ederim göndersin bizim Şükrü'ye filan.
Formadan bol bir şey yok.
Hayır hocam şunu der misin?
Diyeceğim ki.
Dur.
Ne ayıp ya.
Sadece.
Bikini dedi bir adama be oğlum.
Benim de içimden o değil, o ne der o.
Oğlum beyler sen iyice ne sapıttın ha?
O değil ya.
Ya Ertem hakikaten çok ayıp ediyor.
Hep böyle cinsi motifli şeyler mi?
Hocam
Beyler
Ertem'im.
gel şuraya ya, gel ya.
Beşiktaş Bayern'i elerse Türk
Senle oynuyor.
Abi bitti.
futbolunun en büyüğü, Türk futbolunun beyefendisi, Türk futbolunun babası Beşiktaş'tır demeyen Ahmet
Gerek yok.
Hocam olan bir şeyi anlatma.
Çakar şerefsizdir.
Hayır o bilinen bir şey
Ama
Ya
zaten.
Dur.
hocam.
Hayır.
O bilinen bir şey
Ya
O bilinen de
zaten.
Ahmet Hoca bunu dese ne olur ya?
hoca kabul etmiyor. Hocam peki tersini alalım.
Konuşsana Gökmen abi. Ahmet Hoca deyince öyle mi oluyor yani?
Sen benimle bir arabasına iddiaya giriyor musun?
Ah o işte bana böyle gel.
Efendim?
Canın yansın.
Arabasına iddiaya girelim seninle.
Ben
Ha bana böyle gel. Canın yansın
Arabasına.
müsaade et.
canın. Öyle
Ben
Nasıl araba?
bedava yok.
Oyuncak araba mı? Nasıl araba oğlum?
Hayır abi, arabasına.
Yok. Sinan vallahi koyar.
Ne?
Markası önemli değil abi.
Sinan yemin et.
Bir tane araba.
Malı koyun ortaya oğlum şuraya.
Sinan yemin ediyorum Sinan koyar.
Malı ortaya koyun da bilelim ne
beyler
Yemin ediyorum Sinan koyar araba.
oluyor.
Yemin ediyorum.
Malı ortaya koy.
Ahmet Hoca biraz tırstı.
Arkadaşlarımla yüksek meblağlı iddialara girmem.
Korktu Ahmet Hoca.
Abi gel girelim.
Arkadaşlarımla. Bir dakika.
Bravo Sinan. Sinan vallahi bravo.
Voleyde Tolga da arabayı da ayarlar.
Peki başka bir şey söyleyeyim. Araba diyorsun, doğru mu?
Sinan'ı tebrik ediyorum Sinan'ı.
Ama bak ne diyorum sana.
Ben güveniyorum abi takımıma.
Helal olsun Sinan be.
Arabasına.
Araba dediğim
Ama ucuz araba olur. Bilmem araba. Araba olsun.
Seni tebrik ediyorum. Bak nasıl güveniyor.
Sinan yapma, kaybedersin. Alırım anahtarını.
Burada var ya Sinan, ben de sana acırım. Hakikaten Ahmet Hoca avantajlı burada.
Bak avantajı.
Hocam bak böyle bir iddia girer kazanırsan sana hırsız derler.
Yapamam.
Sinan'ı kandırdı.
Gaspa girer.
Sinan'ı kandırdı.
Gaspa girer.
Ha hırsızlık yapmışsın. Bak polis tutuklar seni.
Ertem çok yakışıklısın ya.
Bayern Münih'i tutup iddia girersen polis Ahmet Çakar'ı tutuklar. Hırsız diye. Sinan'ın arabasını çaldı diye.
Peki. Girdik mi hocam?
Bak
İddiaya girdik mi?
Ya girme arabasına ya.
tekrar söylüyorum. Seni tekrar söylüyorum.
Girme.
Kazanmasına.
Müsaade edin.
Arabasına girme ya.
Ben dostlarımla, arkadaşım dediğim insanla yüksek
Yok ya.
Girelim abi.
meblağlı iddiaya
Helal ama Sinan.
Ben girerim abi.
girmem.
Hocam.
Girerim.
Ama başka bir şey söylüyorum.
Evet.
Başka bir şey söylüyorum.
Sinan abi şaşırdın mı Sinan ya?
Başka bir şey söylüyorum.
Girerim ben abi.
Bak başka bir şey söylüyorum.
Oğlum sen araba diyorsun oğlum.
Arabasına girdim abi.
Bu
Oğlum Bayern
Başka bir şey söylüyorum.
kadar güveniyor Beşiktaş'a işte ya.
Münih.
Arabasına giriyorum.
Hocam bu kadar güveniyor. Niye girmiyorsun?
Ya yapma Sinan, girmem.
Oğlum rakip Bayern Münih adamı ne yapacaksın ya?
Gaspa girer bu, gaspa.
Ya nasıl gaspa giriyor?
Beyler.
Hocam söylüyor. Bu kadar güveniyor Beşiktaş'a.
Ya bak evet Sinan var.
Gel hocam, niye kaçıyorsun?
Beyler.
Hocam
Seni tebrik ediyorum.
Beyler.
sen mi yapıyorsun?
Sinan abi sen de gel abi.
Beyler.
Anketi sen mi yapıyorsun?
Beyler.
Yap anketini.
Müsaade edin.
Ara.
Müsaade edin. Tekrar söylüyorum. Ben Sinan benim 35 yıllık kardeşim.
Soralım seyircilerimize de derin futbolunuz etiketine yazın.
Bir dakika.
Sinan.
Nesine iddiaya girsinler.
Bir de tekrar söylüyorum.
Abi araba ağır olur Sinan ya.
Prensiplerimden biri. Prensiplerimden biri.
Abi girerim abi.
Şanslar eşit değil oğlum sen zaman.
Prensiplerimden biri.
Voleyde tribün sayfasına da yazın.
Ben takıma güveniyorum.
Prensiplerimden biri. 35 yıllık bebektik hepimiz, çocuktuk. Dostumla arabasına iddiaya girmek dinen, ahlaken doğru değildir. Çünkü ben kazanacağım.
Niye hocam, ben sana araba almak istiyorum ya.
Hocam bebekleri nereden biliyorsun Sinan abinin?
Nereden biliyorsun hocam kazanacağını?
Bir dakika. Başka bir iddiaya girelim.
Ha yüzde ama şansı çok yüksek Ahmet Çakar'ın.
Başka bir tane mi?
Sen Beşiktaş Bayern'i elesin.
Ha.
Ben sana istediğin yerden bir takım elbise alacağım.
PTK sistem, sen söylediğimi söyle.
Senden
Söylediğimi söyle.
hangisini?
Şunu Beşiktaş Türkiye'nin en büyüğüdür falan filan bundan sonra.
Daha fenasını söylüyorum. Beşiktaş Türkiye'nin en büyüğüdür, Türkiye'nin babasıdır.
Bravo.
Helal olsun sana Beşiktaş. Sen 100 yılın Türk takımısın diyeceğim
Tamam, bitti.
Bir şey söyleyeceğim.
Bravo.
ama
Parfümün ne hocam?
<laughs> Ter.
bir dakika beyler. Beyler, derviş dervişinin ensesini sırayla öpermiş diye bir deyim vardır.
Ter deodorant. Ter.
Evet.
Şimdi sıra bende. Şayet Bayern Münih, o mütevazi Alman köy takımı,
<laughs> Bu mütevazı mi?
Beşiktaş'ı elerse sizden bir tek şey rica ediyorum.
Ne mütevazı? Koca Bayern Münih ya.
Bravo hocam deyin kafi. Ben sizden maddi bir şey.
Ben seni çok tebrik ederim.
Şimdi Necati oğlum Kalem kağıdı eline al.
Eyvah.
Belki de voley tarihimizin en önemli anketlerinden biri yapıyoruz. Ben sadece Bayern Beşiktaş'ı eleyecek demiyorum.
Ne diyorsun?
Bayern Beşiktaş'ı elerken Beşiktaş'ın toplamda iki maç sonunda kalesinde Beşiktaş'ın kaç gol göreceğini anket olarak açıyorum.
Ne alakası var hocam?
Aç anketi voleyde.
Eleme anketi yapacağım.
A 3 gol. B 5 gol. C 7 gol.
Yuh.
D 9 gol.
Hatta Necati 20 gol falan de de rahatlasın Ahmet Çakar.
Yuh. Yuh. Ayağın alışsın hocam. Araya da bir şey koy.
Hocam 20 golde bahsettiğin takım tabii şey hocam.
Ya kolayı var. Bir dakika, kale kolayı var.
Yani 3, 5, 7. Ben de bir dakika gel.
Fanfini Finfon Spor yani. Tövbe estağfurullah ya.
Gel bana. Jimmy bana gel.
Jimmy gel abicim, geldi hocam.
3, 5, 7. Gel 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 gel.
Geldi geldi bak geldi.
Ben de buradan diyorum ki Jimmy'ye, Türkiye'deki Beşiktaşlar ve voleyciler, bu anketin altına istediğiniz kadar küfür edebilirsiniz.
Jimmy iyi dinle.
Şimdi ben
İstediğiniz kadar küfür edebilirsiniz. Çünkü hiç siz dava edemez. Bütün sorumluluk da bana ait. İstediğinizi yazın.
Eyvah.
3, 5, 7 ne demek hocam? Ayıp. Bak hocam güzel giderken bir anda benim şekerimi çıkarıyorsun.
bitti mi? Bitti mi? Şimdi
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Güzel gider.
Ben de bir fikrimi söyleyebilir miyim müsaade
Yapma Allah aşkına ya.
tabii.
ederseniz? Beşiktaş eğer Bayern Münih'i elerse şort, forma ve tozluklarla gelir misin buraya?
Vallahi bardak atmayacağım.
Ya sapıttın iyice ne şaşırdın
Yok, söz verdim.
Hocam ne var hocam?
Ertem ya.
Beşiktaş forması giyiyorsun.
Şaşırdın.
Hocam bak vallahi.
Tam tersi olursa ben senin dişlerini çıkartıp
Girdik mi
Tamam
alacak mıyım?
arabasına?
hocam bak dinle beni bak. Şort, şort, forma, siyah beyaz tozluk.
Ertem yerine otur yavrum.
Peki hocam.
Girdik mi hocam?
Tekrar söylüyorum. Artık iddialar lütfen belli bir seviyeye kapsasın.
Al sen de bak.
Neydi?
Çok herkes iddia girmek istiyor. Cüneyt Çilingiroğlu da ben de hocayla giriyorum diyor. Davalarda ben bakıyorum diyor. Hocaya hakaret davalarına da ben bakıyorum yani.
Hayır.
Halkın. Cüneyt Çilingiroğlu bakıyor.
Madem Sinan yol verdi, voleyde anketimi söylüyorum tekrar. Bayern Münih'i eleyecek olan, pardon, Beşiktaş'ı eleyecek olan
Allah söyletti be. Allah söyletti be. Gel Allah söyletti işte be.
Hamza Hamzaoğlu gibi. Otur yerine.
Allah söyletti. Bak Bayern Münih'i eleyecek olan dedi.
Ertem. Otur Ertem.
Bitti.
Evet, otur Ertem.
Peki hocam.
Abi bu nasıl bir anket yapmışsın ya?
Ne yazmış?
3, 5, 7, 9.
Ver bakayım anketi, göremiyorum ki ben.
Yuh be hocam ya.
Ver bakayım voleydeki anket.
Bu ne ya? 3, 5, 7, 9
Hocam herkes
Necati nasıl?
ayıp ya.
9'u ayıp ya hocam.
Yazın altına.
Ya Necati bir dakika. Arkadaşlar girin voleye bir saniye.
Doğru.
Beşiktaşlardan rica ediyorum. Allah rızası için şu voleye şu anda akın edin.
Hakaret edin. Küfür edin hocaya.
Voleye akın edin. Bütün Beşiktaşlardan rica ediyorum. Ahmet Çakar'ın dediğini yapmayın. Sayın Başkan Fikret Orman'dan şu anda sokaktaki Beşiktaşlı'ya kadar en büyük Beşiktaşlı sokaktaki Beşiktaşlıdır. Rica ediyorum sizden voleye abone olun. Voleye üye olun ve aman 9'u 7'yi falan işaretlemeyin. Altına Beşiktaş'ımız kazanır deyin.
Hocam niye onu koymuyorsun?
Yani ben kibarcasını söylüyorum. Hocam ayıp ya.
Beşinciye niye onu koymuyorsun? Beşiktaş elleri diye niye yapmadın?
Hocam koskoca Mustafa Çakar amcamın kemiklerini sızlatıyorsun
Gel biz el ele dolaşalım Onur ya burada.
Ya beyler tekrar söylüyorum.
ya.
Bakın ben bir dakika.
Arabasına girdik, arabasına.
Ben
Arabasına.
Yiyor mu arabasına?
kimseyle
Mustafa Sandal'dan onun arabası var.
Hayır abi, arabasına.
Hemen Mustafa Sandal'dan onun arabası var.
Arabasına. Tamam, arabasına.
Serkan.
beyler Türkiye. Burası Bir spor programı. Ben dostlarımla iddiayı yüksek fiyatlı, montanlı bir iddiaya girmem.
Evet. Yana al.
Kazanacağımı bilsem de.
Bak şimdi.
Çünkü ben biliyorum kazanacağımı.
Sinan abi bak geliyor.
Fakat madem cüzi bir şey istiyor. Ben şayet Beşiktaş Bayern'i elerse Sinan'ı o sevdiği yerlerden güzel bir takım elbise
Bütün Beşiktaşlara sesleniyorum.
Hocam ben gelmek istemiyorum.
Devam ediyorum.
Bakın bütün Beşiktaşlara sesleniyorum.
Az oradaki az 3000 küsür de 5000 de şu an bende.
Bitti mi?
Sen de bir anket yap baba.
Bitti mi? Ama bu ankete yanlış yazdı benim Necati.
Yok yok, bu anket güzel.
Hocam daha ne yazacak? 30 gol mü yazacak ya?
Beşiktaş Bayern Münih'e eleneceği iki maç sonucunda toplam kaç gol yer demek istiyorum. Yani Beşiktaş 3 gol yer de elemiyor demiyorum. Bayern Beşiktaş'ı eleyecek ve ondan sonra anket devam ediyor.
Hocam bir şey söyleyeceğim. 9 yerse 10 gol mü atacak Bayern Münih'e?
Hayır anlamadın ki, yine anlamadın. Yine matematiği unuttunuz.
Hayır unutmadım.
Bu ankete baktığınızda göster bu ankette. Bu ankette Beşiktaş elediği halde bu şıklardan biri doğru olabilir. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Şu an hocam
Beşiktaş Bayern Münih maç toplam kaç gol yer?
Hani Beşiktaşlılar ya?
Hayır.
1000'i geçti. Şu an altındaki yorum 1000'i geçti. Ulan vay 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 vay. Abi ne kadar Beşiktaş karşıtı adam var bu voleyde. Ben böyle bir şey görmedim ya. Seni haklı falan çıkarıyorlar ya.
Hayır efendim.
İnanamıyorum insanlara ya.
İnşallah bir Sinan dinle. Çilingiroğlu, Cüneyt'ciğim iyi dinle.
Cüneyt.
Fikret Orman, beyefendi siz de iyi dinleyin. Bütün Beşiktaşlar. Rahmetli babamın ruhu da iyi duysun. İyi dinlesin.
Allah rahmet eylesin.
İnşallah ben kaybederim.
İnşallah.
İnşallah ben burada Türk futbol tarihinin ağababası Beşiktaş'tır derim şerefle. İnşallah burada önümde Beşiktaş bayrağı, Beşiktaş müziğiyle o bayrağı öperim. Ben Beşiktaş Bayern Münih'e elenmesini istiyor diyorsam bu şerefsizliktir. Ama bir de futbolun kendi bir gerçeği var. Bayern normal şartlarda Beşiktaş'ın içinden geçer.
Nasıl geçiyor hocam? Nereye geçiyor ya?
Aa, reklam.
Göreceğiz.
Ne çalıyor bak?
Bakalım göreceğiz.
Reklam. Araba çalıyor Sinan.
Kim kimin içinden geçecek? Hocam ben kibar adamım.
Araba çalıyor.
Senin içinden geçer demem.
Bak.
Benim abimsin.
Reklam.
Biliyorsun Sinan'ım, Sinan'ım biliyorsun, biliyorsun.
Seni severim. Ama ben sana daha önce kazık,
Şans ayıp ya.
Reklam.
mazık her şeyi getirdim burada.
Sinan, Sinan, Sinan.
Tişört de giydirdim. Yine sana giydireceğim burada. Arabasına giyiyor musun? Arabasına.
Aa ne çalıyor?
Varsa cesaretin.
Sinan yapma, tahrik etme beni.
Mustafa Sandal'ı dinle.
Arabasına.
Mustafa Sandal bak arabası var.
Reklam. Reklam. Hocam ne yap? Hocam niye ısırıyorsun?
Arabasına. O sarımsaklı sarımsaklı.
Ya reklam. Reklam. Hocam.